Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle BİLİSTİNA CİPHER hakkında konuşacağım arkadaşlar. Bu yani BİLİSTİNA CİPHER analizinin 3. bölümü arkadaşlar. Yani final bölümü. Yani bu arada arkadaşlar bu video 20 like gelirse bir tane daha analiz yapabilirim arkadaşlar. Ama yapabilirim yani, kesin değil. Yani çok seviyorsa 20 like gelirse bir tane daha analiz gelecek BİLİSTİNA ile ilgili. Çok detaylı. Evet arkadaşlar, analizi geçelim. Bu arada 100 abone olunca ise Spa 3. sezon yapacağım arkadaşlar. Kendim yapacağım böyle arkadaşlar. Çok güzel olacak arkadaşlar. Efsane bir şey olacak. Neyse arkadaşlar, hadi videomuza başlayalım. Bildiğiniz gibi Bilistina'nın babası Bill, annesi Cressida'ymış arkadaşlar. Cressida 1800 yıllarda küçük kızların yetiştirdiği bir kontest okulunda baskıyla büyüyen bir kızmış. Haftada 2 saatliğine dışarı çıkarılmış. Cressida Bill'in insan biçiminde onu bir kanalizasyon borusunda düşmesinden kurtardığı sırada tanışmış. Bill ona aşık olmuş ve kim olduğunu sormuş. Cressida yanakları kızararak oradan uzaklaşmış. Ama onu unutamamış. Azize okulunda o akşam uyurken onunla rüyasında tanışma fırsatı bulmuş. Bu iblise cidden bir aşk duymuş. İstedikleri zaman rüyalarında görüşürlermiş. Cressida'nın ailevi ona bir konutu onunla evlenmek istediği haberini duyururlar. Herkes onu kıskanır. Ama Cressida hiç oralı olmadı. Bill ona eğer onunla evlenirse tüm kötücül planlarından vazgeçeceğine söz verir. Cressida önce inanır ve o sabah kızlarını bulamayan aile daha çok Konyan'a cevap vereceklerini düşünürler. Cressida zaten onu hep böyle korkak yetiştiren ve baskıcı yapan ailesini bunu uygun gördü. İkisi evlenirler ve Bill cidden sözünü tutar. Evet arkadaşlar, yani Cressida ve Bill evlenir ve Bill de sözünü tutar. Kimseye zarar vermez. Bilis'in adlı bir kızları olur. Cressida ve Bill kızlarını çok seviyorlardı. Cressida bir gün ailesini görmek ister. Her şeye rağmen 1863'teki trene bindiklerinde Bland yüzünden olan kazada Cressida ölmüş, Bill ve kızı ağır yaralanmıştı. Bilistina çok üzülür. Bill ise zaman birliğinin bu hatasını kabul etmemesi ve üzüntüsünden delirmedi. Sonucu eskisinden de kötü oldu. Ford'u kandırması falan Bilistina T boyutundaki güven içinde yaşaması için bir kulede beklerken Bill ona yakında daha iyi bir hayatları olacağını söyler. Bilistina bir hafta kadar bekler ama babasının öldüğünü duyunca iyice kötüleşir. Hastalanır, ağlar, aklını kaçırır ve en sonunda 3 yıllık sihir eğitimi ve kusursuz planlarla dünyaya girmiş. Yani Bill ve Cressida ölmüş arkadaşlar. Bilistina da onların intikamını almak için dünyaya Ses'e gitmiş. Ve arkadaşlar şimdi devam edelim. BİLİSTİNA Cipher'ın eskiden tatlı bir melez insan görünümlü iblis olduğunu ve kapı açıldığında babasının onun için daha güzel bir evrene götürüp ölen annesini tekrar canlandıracak olması hayaliyle yaşıyor idi. Ama onları duyunca simsiyah gözyaşlarıyla ağlar. O kadar çok ağlar ki en sonunda aklını kaçırır. 3 yıl sonra genç bir kız olarak güçlerini babası ona öğretimleriyle milyarlarca kat geliştirip Kasabada Mabel'la arkadaş olur. Kendini yetimhanede kalan acınası, tatlı, iyi biri olarak tanıtır. Herkes onu çok sever ama Dipper onun giyinişinden, davranışlarından, tarzından, tuhaf tavırlarından dolayı onu takibe alır. En sonunda herkesin önünde ona çok kırıcı şeyler söyler. Bliss'ten ayrılarak kaçar. Herkes Dipper'a çok kızar. Dipper bile yanıldığını düşünür. Bliss'ten özür dilemek ister ama çoktan alması gereken yarığı bu kavgadan faydalanarak almıştı. Bliss onu kırar. Dipper'ı bayıltır. Uyandığında ise her şey çok kötüymüş. Sevdiği herkes taşlanmıştı. Kasaba ve dünya felaket durumdaydı. Bliss'e çok kızar. O yapması gerekeni yaptığını söyler. Onu geçmişte babasıyla mutlu olduğu zamanlara götürür. O zamanlar çok istemeyen biriydi. Daha sonrasında çıldırtıcı zamanı yürür. Bliss'in ona acılarını gösterdikten sonra tiplerin üstüne yürür ve uçurumdan aşağı atlar. Dipper uyandığında ölmemişti. Kendini tanışır. Yani burada demek istiyor ki arkadaşlar aslında Bliss'ine aşağı atlar ölür. Ama arkadaşlar Bliss'ine ölmüyor. Geri dönüyor arkadaşlar. Bunu açacağım. Şimdi Dipper'ın Kahin'le tanıştığı zamana gelelim arkadaşlar. Dipper'ın Kahin'le tanıştığı zamana geliyoruz arkadaşlar. Sonra Cain Dipper'e olanları anlatmış. Cain eğer onu ikna etmezse o zaman Bliss'in sonradan pişman olup kendine zarar vereceğini söyler. Dipper Cressida'ya tekrar yüzleşmiş. Onu zar zor da olsa ikna etmiş. Cressida yaptıklarını geri alır. Herkes ona korkuyla bakarken düzelen kasabada Dipper ona ikinci bir şans verir. Bliss'ten teşekkür eder ama kendi boyutuna dönmek ister. O dönünce Mabel keşke onun için bir şeyler yapabilseydik der. Axolotl akıllarına gelir. Onu gördüklerinde şehir onlara daha anlamlı gelmişti. Axolotl onlara yapmaları gerekeni anlatır. Bliss'in yanlarına alıp geçmişe giderler. Tek kıyametindeki Bill'in çocuklarının yakalandığı ve Stanley olan Ford'un dur demeden önce tam onları yok edeceği sırada kız ona dur der. Bill çok şaşırır. Payaslar daha çok şaşırır. Bill ona neler olduğunu ve nasıl böyle birden büyüdüğünü sorar. Kız onu ikna eder ve Bill'in önün söylediklerine inanır. Tek kıyameti biraz daha farklı bir şekilde biter. Payaslar Bliss'e teşekkür ederler. Yani arkadaşlar T kıyameti şöyle biter. Yani Blisstina iyi biri olur. Bill ve Cressida de yaşatır işte. Onlar öyle kendi boyutlarına giderler arkadaşlar. Sonra Bill şöyle der. Babası kızına istediği her şeyi alabilecek, onun için bunun şeyi yaptığı için kızına sarılır. Onlar T boyutuna geri dönerler. Her şey farklı ama bu sefer iki taraf için de iyi biter. İki tarafta dediğim gibi arkadaşlar böyle mutlu barışırlar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yani Blisstina SSP sızdıklarında yine öyle hemen Dipper'ı şey yapmadı. Hemen yırtamadı. Aralarında biraz konuşma geçti. Şimdi o konuşmaları okuyacağım. Ben internette biraz araştırma yaptım arkadaşlar. Yani o araştırmalar sonucunda şöyle. Bir gece kulübenin etrafında dolaşırken kendi kendine söylüyordu. Anıları canlanır. Dipper onun ne çevirdiğini görür. Bliss'in hep gözyaşları vardı ama mutlu bir deli gibiydi. Blisstina bunu söylüyor gibi. Eskiden annesiyle babasıyla birlikte söylermiş. Şimdi onlarsız olunca iyice deli gibi söylüyor. Ama içindeki yalnızlıktan anıları eşliğinde bunu yapınca biraz sakin kalıyor. En sonunda Dipper onun çocukluk ailesiyle olan anılarıyla bu şarkıyı söylediğini görünce Bliss paniğe kapılır. Dipper uyandığında her şeyi rüya gibi sanar ama şüpheleri o zaman artar. Anılarında annesiyle babası nasıl tanıştığı, nefes kesici aşkları, kendisinin birlikte geçirdikleri anları, annesini kaybedince babasının onu neşe tutmak için geçirdiği anları vardı. Misal, doğum gününün mahvolduğu kısımda Mabel der ki, Dipper bugün senden yapmamanı istediğim şey neydi? Dipper, Bliss'ini mahvetmek. Mabel, peki sen ne yaptın? Dipper der ki, Bliss'in hayatını mahvettim. Bir de Mabel'ın herkes siyah, siyah sarı giyinip hasil siyah şapka takıyor diye o insanın Bill'in kölesi olmayacağını söylemesi falan. Bliss'in hep yanında taşıdığı bir resim vardı. Annesi ölmeden önce ayrıca çektirdikleri bir resimdi. Dipper o resmi görünce çok şaşırır. Yanlışlıkla dipsiz kuyuya düşürür. Bliss'ten normal insan olarak resmin düştüğü yere gözyaşlarına gömülür. Ailesinden kalan tek şeydi. Mabel ve kızlar onu teselli ettiler. Dipper Stan tarafından resmin geri gelme ihtimaline karşı nöbetteydi. Bliss'in kızları ailesinin sırrını açıklamadan ikisi de kaybettiği açıklar korkuyordu. Mabel çok üzülür. Arkasından sıkıca sarılır. Bliss onu kandırıyordu ama onun samimiyet ona iyi geliyordu. Bir pijama partisi yapmaya karar verdiler. Yani arkadaşlar Bliss'in öyle Mabel'ı ve arkadaşlarını kandırır işte. Ben çok masum biriyim. Dipper benimle alay etti falan. Mabel da doğal olarak ona inanır arkadaşlar. Devam edelim. Dipper ise resim geri dönünce onu daha dikkatli inceler. Annesi çok güzel bir prenses gibiydi. Babası ise ona çok tanıdıktı. Bliss'in 6 yaşındaki hali 6000 küçük bir tatlı canavar gibiydi. İyi bir aile gibiydiler. Ama Dipper adamın Bill Cipher olduğunu anlayınca resmi paramparça eder. Amcalarının geri gelmediğini söyler. Bliss'in anlayışlı davranır ama Dipper onu sıkı takip alacaktı. Dipper Ford amcaya anlatmak ister ama Bliss'in onu zekasıyla hayran bırakır. Ford ona aşırı zeki olduğunu ve eğer onunla kalırsa ona eğitim verebileceğini söyler. Bliss'ini çok sever ve ona Ford amca diyebileceğini söyler. Dipper onu kıskanır. Amcasının aklındakileri söyler. Bliss Bill kim diye merakla sorar. Ford ona her şeyi anlatır ve Dipper'a biraz sakin olması gerektiğini söyler. Dipper çok kızar. Geri kalanında ise Mabel ona bir doğum günü partisi düzenleyeceğini, Dipper ona her şeyi zehir eder. Fotoğraf parçalarının rüzgarın önüne düşmesi de durumu iyice kötüleştirir. Ford hayal kırıklığına uğrar. Mabel ona bugün Bliss'in hayatını mahvetme demedim der. Demedim mi der. Herkes Dipper'ı kalpsiz, acınası, kötü biri olarak görür. Dipper feci çuvallar. Dipper ondan sonra özür diler. Şapşal olduğu söyler. Kendisine Bliss evet öyle der ve elindeki yarığı kırıp onu bayıltır. Kıyameti tüm evrene yayar. Pines'ları taşa çevirir. Dipper uyandığında Bliss'ine çok güzel yapmaması gerektiğini söyler. Bliss'ine yaptım der. Onu geçmişe götürür. Eskiden babasıyla mutlu olduğu ve onu kaybedince aklını kaçırıp delirdiğini görür. Onu uçurumdan iter ama Dipper ölmez. Lavların yerine bir saraydaydı ve Ve Kain'le tanışır. Sonra Kain Dipper'a olanları anlatmış. Kain eğer onu ikna etmezse o zaman Bliss'in sonradan pişman olup kendine zarar vereceğini söyler. Dipper Bliss'le tekrar yüzleşmiş. Onu zar zor da olsa ikna etmişti. Bliss'in yaptıklarını geri alır. Herkes ona korkuyla bakarken düzelen kasabada Dipper ona ikinci bir şans verir. Bliss'ine teşekkür eder ama kendi boyutuna dönmek ister. O dönünce Mabel keşke onun için bir şeyler yapabilseydik der ve akıllarına Axolot gelir. Onu gördüklerinde şehir onlara daha anlamlı gelmişti. Axolot onlara yapmaları gerekeni anlatır. Bliss'ini yanlarına alıp geçmişe giderler. T kıyametinde Bill'in çocukların yakaladığı ve Stanley'in olan Ford'a dur demeden önce onları tam yok edeceği sırada kız ona dur der. Bill çok şaşırır. Pines'ler daha çok şaşırır. Bill ona ne olduğunu ve nasıl böyle birden büyüdüğünü sorar. Ford yanlışlıkla Stan kılığında bir kızım der. Bill çok şaşırır. Pines'ler daha çok şaşırır. Bill onların kılık değiştirdiğini anlar ve sizinle uğraşmak dışında da bir hayatım vardı der. Onları böyle bir oyun çevirdikleri için öldürecekken Bliss'ine bunu yapmamasını ister. Çünkü çok kötü sonuçları olacağını anlar ve kızına sıkıca sarılır. Mabel çok duygulanır. Dipper ve Ford şaşırır. Stan bile duygulanır. Ama belli etmez. Kızı onu ikna eder ve Bill onun söylediklerine inanır. Tuhaflıklar kıyameti biraz daha farklı bir şekilde biter. Pines'ler Bliss'e teşekkür ederler. Bliss'ine asıl bana gelecekte yardımcı olduğunuz için teşekkür ederim der. Yani arkadaşlar Pines'ler ve Cypher'lar yani barışır yani aradaki kavgaya son verirler. İkisi için de kötü olacak, kötü olduğunu anlayacakları için. İkisi de yani aralarındaki kavgaya son verirler yani. Kavga biter. İkisi yani Pines'ler ve Cypher'lar yani öyle iyi olur ikisi de. Birbirine bulaşmaz. Ve ikinci kısmı da var. Babası kızına istediği her şeyi alabilecekken onun için bunca şeyi yaptığı için kızına sarılır. Annesine benzediğini ve onun ne kadar güzel bir kalpli olduğunu söyler. Onlar T boyutuna geri döner. Her şey farklı ama bu sefer her iki taraf için iyi bir sondu. Bill kızına canı ne zaman isterse hiç utanmadan gülmesini söylemişti. O ağladığında bile gülerse acılar hafifler demişti. İnsanlar ona tuhaf tuhaf baksalar bile deli gibi gül derdi. Bu seni gerçekten baskılar ve üzüntüler yüzünden delirmek korur dedi. O hep gülümsemeyi seviyordu. Bu yüzden bazen ciddi olduğu konularda bile gülerdi. Kahkahayı çok seviyordu. Çünkü güldüğünde ailesiyle mutlu olduğu zamanlar aklına gelirdi. Bazen ciddi olduğu konularda bile gülerdi. Kahkahayı çok seviyordu. Çünkü güldüğünde ailesiyle mutlu olduğu zamanlar aklına gelirdi. Yani arkadaşlar Bliss'ina yani gülmüyor ama gülmeyi çok seviyor. Sonra Bill de ona gülmesi gerektiğini söyler. Yani daha çok gül, daha yani gül, gül, mutlu olmasına. Yani Bliss'ina de gülmeye başlar. Ve güldüğünde hoşlanır, hep kahkaha atmak ister. Çünkü ailesiyle mutlu olduğu zamanlar aklına gelirdi.
Yine de boyutuna dönünce Caine tarafından terapi alır ve akıl sağlığı yavaş yavaş düzelir. Yine de gülmeyi bırakamıyorum çünkü gülmezse ailesini utanmaktan korkuyordu. Bu yüzden Caine bu konuda anlayış gösterir. Ona çok yardımcı olur. Zaten babasıyla kavuştuğunda onu çuvallamaksızın bile hatalarını düzeltecek bir başlangıç yapmak istediklerini söyler. Baba kız birlikte terapi görürler. Akıl sağlığı bakımından iyileşirler. Bu arada Zaman Birliği'nin hatasını kabul etmemesi olayı Axolot'a kadar gelir. Ve Zaman Birliği'nin şapşal üyesi Blendin yüzünden ölen Cressida Cipher'ın baba kıza yüklü bir tazminat vermek zorunda kalır. Şimdi onlar da bizim Pines'larda cidden çok iyiler. Hatta bazen BİLİSTİNA onları ziyarete bile gelirdi. Yani BİLİSTİNA ve Pines'ların arası böyle çok iyi. İkisi de yani çok iyi. Hayatları geçiyor. BİLİSTİNA bazen hatta Pines'ların yanına Pines'ları görmeye geliyordu arkadaşlar. Yani analizimiz bu kadardı. Okuma kısmı bu kadardı. Şimdi de teori kısmı için yani Esensipa 3. sezondan biraz bahsetmek istiyorum. Ne zaman gelecek? Film nasıl olacak? Esensipa arkadaşlar 3. sezonu gerçek 3. sezonu 2022'de gelecek arkadaşlar. 2022'de gelecek arkadaşlar. Yani kesin net bilgi değil ama yani ya 2022 ya 2023 ya da 2024. Bu tarihler içerisinde %100 gelecek. %100. Elimdeki bilgiler çok sağlam arkadaşlar. Zaten bir sürü kanaldan görmüşsünüzdür büyük bir ihtimal arkadaşlar. Alex Roach kendini açıkladı. Yani şu an ama bir proje için çalışıyorsa, yani başka bir proje düşünüyorsa bu yani 2025 ya da 2026'ya kadar uzayabilir ama büyük bir ihtimal başka bir proje hakkında çalışmıyor yani. Esenspa'ya yönelecek. Esensipa 3. sezon gelecek. Gerçeği ve bizim yapacağımız Esensipa 3. sezonunda çok harika ve 3. sezon olacak arkadaşlar. 4. günlüğü eklemeyi düşünüyorum. Bilmiyorum. Yani %70 oranla BİLİSTİNA gelecek ama %70 yani kesin değil. Ama büyük bir ihtimal gelecek ama kesin değil yani. Şimdi gelmezse bana neden gelmesi lazımdı demeyin. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.